15 Temmuz ilk başta sokağa çıkma kararını arkadaşlarımız, öncelik tabii ki Cumhurbaşkanımızın meydanlara demesiyle biz sokağa çıkma kararını aldık. Meydanlara çıkma kararını aldık. İnsanların kol kola girip ileriye doğru tankın üstüne hani yapmayın demesiyle, bu vatan bizim diyerek yapmayın diyerekten gittiği zaman askerlerin yere eğilip insanların üstüne ateş ettikleri o benim için büyük bir anı oldu. Vurmaları, insanları vurmaları. Bizim üstümüzde, insanların üstünde bir silah bile olmadan, bir silah değil bıçak, bir çakı bile olmadan tankların üstüne, helikopterlerin üstüne, hatta yani Ankara'da binanın üstüne, uçağı F-16'nın üstüne atlayana kadar bunu biz bütün dünyaya göstermiş olduk. Hani biz tankın peşinden, yani tankın önünden kaçmadık. Tankı kovaladık aksine. Kendi inisiyatifimle gittim ben oraya. Çünkü hani vatan, Kemal Atatürk'ün dediği gibi, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi söz konusu vatansa gerisi teferruattır der gibi. Biz direkt hani canımızı bile düşünmüyoruz böyle bir şeyde. Vatanda zaten canını düşünen ben bilmiyorum. Vatan elden gittikten sonra zaten canını düşünsen ne anlar ne anlamaz yani. Vatan millet dedik, direkt yola çıktık. Bir abimizin başına kurşun gelmişti. Kurşun geldiği zaman omuzuma yaslandı. Kafasını omuzuma. Ben yattım motorla böyle hani böyle suratını tutarak Allah Allah diyerek onu götürüp bıraktım arabanın yanına. Bir arabaya verdi. Yani benim şu anda hala o abinin Allah Allah demesi benim hala kulağımda var. Hani unutamadığım şeylerden biri bu. İkincisi, tank topunu dağa vurdukları zaman dibindeydim ben. Üstüme gelen taşlar, kumlar. Gözümüzle gördüğümüz oldu, vuruldu ama hani çünkü o kadar çok vurulanlar vardı ki. Çünkü hani şöyle kafayı çevirip bakamıyorduk. Direkt yaralı var diyorlardı. Biz motorla oraya gidip yaralıları taşıyorduk. Motorlarla yani. Benim gibi belki de 8-10 tane daha var motorlu. Hani yaralıları taşıyan. Sadece tek ben değildim tabii. Birimiz tutuyorduk, yaralı ortada kalıyordu. Arkadan biri destek olarak 3 kişi falan motora bindiğimiz oluyordu.
İlk zaten yaralımız şöyle oldu. Samet diye bir arkadaşımızdı. Hiç unutmuyorum da onun ismini de unutmuyorum. Belinden kurşun vardı buradan. Belinden kurşun gelmişti. Arkadaşımızı çıktık, bir motorun üstündeydi zaten. Ben de o motora önde kendi motorumla eskortluk yaptım. Yolu aça aça gittim. O da arkamdan geldi. Geldi Altunizade'ye kadar geldik. Altunizade'de işte bir kamyonlar yolu falan kestiği için o büyük motor olduğu için geçemedi. Onu da orada ben aldım. Arkadaşı direkt hastanenin acilinden içeriye bıraktım. Geri gittik. Geri gittik, bu sefer vurulanlar falan çok olduğu için de bu sefer daha hani hastaneye gidip gelmiyor. Çünkü uzak kalıyordu biraz da. Mesafe de vardı. Yaralıları aldım. Köprü gişelerin o taraflardan. Yaralıları aldım. Direkt baktığım, gördüğüm, içinde insan olduğu arabaların içine de verdiğim oldu. Direkt al abi hastaneye yetiştir der gibi. İki tanesini öyle verdim. Üçüncüyü ambulansa götürdük. Bir tane de hastaneye götürdüm.